Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karaman'a ait olan tahinli batırık yapacağız. Sizleri sıkmadan yapılışına geçelim. Bunun için karıştırma kabıma 6 çay bardağı köftelik bulguru alalım. Kişi başı 1 çay bardağı hesaplıyoruz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Üzerine 2 yemek kaşığı domates kurusu yoksa domates rendesi. Üzerini kapatacak şekilde sıcak su ile ıslatalım. Ağzını kapatıp 15-20 dakika şişmesini bekleyelim. Şişen bulguru karıştırıp üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası ve baharatları ekleyip sıcak olduğu için kaşıkla karıştıralım. Üzerine 2 adet yemeklik doğradığımız soğanı, kavurmuş olduğumuz 2 su bardağı tahini ekleyip karıştıralım. Varsa bu aşamada ezilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. Biraz soğuyunca elimizle güzelce yoğuralım. Son olarak bir tutam maydanoz ekleyip karıştıralım. Kıvam alan batırığı artık sıkabiliriz. Elimizle çiğ köfte gibi sıkalım. Bir kısmını sulusu için ayıralım.
Başka bir kapta karıştırarak soğuk su ekleyelim. Çorba kıvamında olacak. Sulunun üzerine küçük küçük doğramış olduğumuz domates, salatalık ve piyazlık soğanı ekleyelim. Yanında marul, turşu çeşitleri varsa haşlanmış lahana mükemmel olur. Karamanlı biri olarak vazgeçilmezimiz olan bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir kalp bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.